Merhaba değerli izleyenler, ben Sehmus Kalkan. Gördüğünüz üzere burası WC bölümü, tuvalet bölümü oluyor. Burası seramik döşeme işleminden geçilecek. Tabii seramik döşeme işlemi gerçekleşmeden önce gördüğünüz üzere burada eski tuvalet taşımız var. Haliyle bunun tabii ki değiştirilmesi gerekiyor. Ben bu tuvalet taşının değiştirilme işlemini gerçekleştireceğim. Dilerseniz değiştirme esnasında nasıl yapılıyor, eski tuvalet taşı yenisiyle nasıl değiştiriliyor hep beraber görüp izleyelim. Şimdi başlıyoruz. Tuvalet taşımızı rahat sökebilmek için etrafını iyicene kırıp boşaltmamız lazım ki tuvalet taşımız rahat çıksın, rahat sökülsün.
Şimdi tuvalet taşımızın etrafını hemen hemen boşalttık sayılır. Bir daha etrafını döneceğim ki tuvalet taşı rahat sökülsün. Şu gırtlak borumuzu da bağlantısını koparalım ki o da onu tutmuş. Oradan geçsin. Oynuyorum. Şu an oynamıyor. Biraz daha etrafını açmamız lazım. Eğer ki açılmazsa artık tuvalet taşını kırıp parçalayacağız. Tuvalet taşımızın altı betonla besili olduğu için şu an tüm haliyle bu taşı çıkaramıyoruz. Mecburen bunu parça parça yapıp artık çıkarmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere altı betonla besiliydi. Tüm olarak çıkmıyordu. Zaten normalde söküldüğü zaman tuvalet taşı zaten bir işe yaramıyor, atılıyor ama yine de hani fazla şey yapmayalım, parçalamayalım. Ayağımızın altında kırıntılar dolaşmasın diye. Ama artık parçalamamız lazım öyle görünüyor.
Tuvalet taşımızın deliği şu an poşetle tıkamışız. Onu da çıkarırken komple tuvalet taşını tabi deliğine moloz yıkıntısı, kırıntısı girmemesine dikkat etmemiz lazım. Şimdi sökelim bakalım. Evet. Şöyle üstünü örtelim. Gırtlak borumuzu tuvalet taşına takarken tutkalımızı iyicene sürmemiz gerekiyor ki bir sorun, bir problem çıkmasın. Şimdi gırtlak borumuzun hemen iç etrafına pangitimizi iyicene sürelim. Sürdükten sonra şu parçamız zaten gırtlak borusu rahat otursun diye ayarlanmış. Onu da dışarıdan alıp gırtlak borusuna takabilirsiniz. Aynı şekilde şuranın etrafına da iyicene vuralım ki iyicene tutsun. Aynı şekilde buraya da vuruyoruz. Etrafına vurduktan sonra fazla da çok Da gerek yok. Şimdi yerleştirelim. Tamamdır. Tuvalet taşımızı deliğe oturtmadan önce tutkalımızın kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tuvalet taşımızı takmış olacağız. Tuvalet taşımızı deliğe oturttuğumuz zaman gönyede olduğuna iyicene emin olmamız lazım. Bazen tuvalet taşı takılırken bir gönyesizlik sıkıntısı oluşuyor. Ona da dikkat etmek lazım. Gırtlak borumuzu da bu şekilde yerleştirdikten sonra artık terazimizi de kontrol edeceğiz. Terazimizi de kontrol ettikten sonra etrafını, ondan sonra gırtlak borunun geçtiği yeri güzelce bir harçla dolduracağız. Tuvalet taşımızı eskisiyle başarılı bir şekilde değiştirmiş olduk. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.